Sizin derdinizi anladım. Yaz mevsimindeyiz ya. Ne kadar çabuk denize suya girebiliriz'i dert ediyorsunuz. Aslında sadece enjeksiyon yapılan işlemlerde yirmi dört kırk sekiz saat sonra denize, havuza girmek problem yaratmaz. Ancak kaplıcaya giriyor isek burada bir istisna var. Sıcak su ile temas edilen bölgelerde toksinin yayılmasında bir takım farklılıklar devreye girebilir. O nedenle kaplıca işinde biraz daha süreyi uzatmak gerekir. Ha bir de bunun ameliyat tarafı var tabii. Örneğin burun ameliyatı olduk. Ne zaman denize girebiliriz? Doğrusunu söylemek gerekirse standart bir burun ameliyatından sonra ben hastalarımı yaklaşık iki hafta sonra temiz olan denize girmeleri için motive ediyorum. Ama bakın, temiz olan denize dedim. Çünkü deniz suyu aynı zamanda o bölgenin irigasyonunu temizlemeyi sağlayan oldukça da yararlı bir araç. Ama iş havuza geldiğinde doğrusu o konuda çekincelerim var. Çünkü o bölgede ortaya çıkacak bir enfeksiyon işi daha karmaşık bir hale de getirebilir. O nedenle biz burun ameliyatından sonra iki haftalık bir süreç içerisinde temiz denize rahatlıkla girilebileceğini ama havuzdan uzak durulmasını öneriyoruz.